Bana dedi
Rakibin yok İbo. Rakibin yok. Dişine göre yok.
Ünlü düşmesi var bugün ya.
Şöyle oluruz abi.
Ünlü da var isterseniz.
Göremedik.
Terbiyesizlik online.
Tamam.
Helal Atakan. Seviyorlar ama böyle alkışmayı.
Biliyorum abi, Tamam verme abi cevap. Verme.
Bunların ağzının laf yaptığı kadar.
Tamam abi. Abi cevap vereceğim durumlar var abi.
Cümle kurarım sözcükte bulamadılar.
Tamam abi tamam biliyorum. Beyler süper gidiyoruz ya. Mağlubiyet en büyük moral bozukluğudur. Süpersiniz.
Mağlubiyet değil.
Galibiyet.
Tamam abi beyler doğru. Beyler sakin abi.
Tamam, tamam, bize yakışmaz hadi.
Sakin abi. Aynen abi. Sakın Seko.
Aynen ya, hiç gerek yok.
Seko kardeşim şeyini bozma abi.
Evet Seko.
Şey yapma, istediklerini verme.
Aynen öyle abi. Yeniyoruz. Sakin. Yeniyoruz.
Seko onu Dün, dün demişlerdi ya.
Babasın be baba.
Sakin.
Far, farklı yenemedikleri zaman biz yenmiş sayılırız. Bugün farklı yenemedik bakalım nasıl
Beynini çok iyi tanıyorum.
Herkes yarıştı abi. Herkes yorgun.
İki dakika.